güneşin ışınlarını alıp salıverdiğini yüce kitabımız bize 14 asır evvel tarif ediyor. Ve ondan sonra bu akıl almaz ilmi tarifler yaptıktan sonra ne diyor Allah bakınız. İnnehu lekavlu resulün kerim. Ey insanoğlu! Kendinize geliniz. Bu çok kerim bir Resulün sözüdür. Oyuncak değildir diyor Allah bu. Bu misalleri verdikten sonra innehu lekavlu resulün kerim. Bu çok kerim bir Resulün sözüdür. Ne demek kerim? Kerim biliyorsunuz ikram sahibi. İyilikler, merhametler ve faziletlerini devamlı surette etrafına dağıtan insanlara kerim derler. İkram da bu kerimden gelir. Demek ki Resulullah Efendimiz'i bize tanıtırken Allah diyor ki benim Resulüm kerim bir insandır. Allah inşallah bu ayet-i kerimenin yüzü suyu hürmetine Efendimizin kerim sırrını hepimize tattırsın. Hepimize ikram etsin inşallah Efendimiz.